Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ağaç ev yapacağız. Merhaba Deniz.
Merhaba. Biz ağaç evi yapacak. Ağaç.
Hatta ağaç ev demeyeyim, uçan ev gibi bir şey yapacağız. Bir dakika. Uçan ev yapacağız. Kardeşimle. Kardeşim de yanımda olacak.
Ben de yapacağım.
Evet. Enes de yapacak. Bu kadar yeter bence. Çok büyük olmasını istemiyorum. Ve Minecraft'ta ilk çektiğim değil, bu ikinci Minecraft çektiğim. Bir tane arkadaşımla çekmiştim. Böyle camdan yapacağım. Çok büyük yapmayacağım. Böyle benzetmeye çalışacağım. Benim arkadaşım da böyle yapabiliyor. Belki öbür videolarımızda onunla ev yaparken çekebiliriz. Değişebilir yani.
Oldu. Olacak. Arkadaşım oldu.
Çok büyütmeyeceğim.
Büyüttü. Büyüttü.
Şöyle.
Ben ev yapacağım.
Kardeşim de ev yapacak. Ama o tam bilmiyor. Rastgele kapı falan koyuyor. Bu kadar yeter sanırım. Evet, yeter bu kadar. Zaten cam olduğu için çok göremiyorum. Gözlerim bulanıyor gibi oluyor. Cam olduğu için kastı şu an oyun. Böyle.
Hadi bana. Hadi bana ve hadi hadi.
Kasıyor şu an.
Ya.
Ve benim Metin abim diye biri var. Onun da kanalı var. Hero Gamer diye. Hero'nun H'si büyük. Gamer'in de G'si büyük. Onun da videosuna abone olmayı izleyip bakarsanız, videosuna abone olursanız sevinirim. Benimkine de tabii ki. Kas çıktı. Ses gelirse özür dilerim bu ara.
Baba bize ne almış bak.
Tamam.
Gelirken.
Bak Enes videodayım. Tamam, kardeşimin sesi geliyor. Özür dilerim. Böyle. Ama bunda kutu falan doldurmayacağım. Sonraki videomda dolduracağım. Çünkü yoksa çok çekersem kısaltılıyor. O da çektiklerim görükmüyor. Herhalde öyle düşünüyorum. Ve bitti. Buraya kapısını koyacağım. Bir dakika. Kırmam gerek. Böyle. Bir dakika. Koyulmadığı biliniyor. Ama şura böyle. Bura soba yeri, bura büyüleme, bura şarkı koyduğumuz yer. Burada böyle olacak. Ve bir tane düğme alacağız. Düğmeyle otomatik kapı yaptım. O yüzden düğme alacağım. Böyle. Çıktı. Bunu saymayacağım.